Ahmet abi. Kolay gelsin.
Başkanım elinize de yapışıyor.
Ben pekmez yapmasın veririm.
Pekmezin tadı daha güzel olur.
on lira zam koy. <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba. Tamam, güzel.
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk arkadaşlar.
yirmi dördüncü Bağbozum Festivali'ndeyiz.
Evet, ta, pekmez kaynıyor. E, Çal'da tabii ki pekmez kaynamadan olmaz. Çal'ın özel temel e, ürettiği ürün e, üzümümüz. İşte Bağbozum Şenliklerimiz Festivalimizde yirmi dördüncüsü gerçekleştiriliyor. Çal özel bir ilçemiz. Gerçekten kendi içinde çok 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 güzellikleri barındırıyor. Hem yetişmiş olan insanlarıyla hem çeşitli ürünleriyle e, hem şehrimize hem ülkemize katkı sağlıyor. Onun için e, ben tüm Çallı hemşehrilerime e, teşekkür ediyorum. İnşallah e, Çalımız daha güzel, daha iyiye gitmek durumunda. E, pekmezi de savurduk inşallah. Pekmezi de çok süper. Üzümleri de süper. E, tabii pekmezin yanında şu anda e, ayrıca kekiği, lavantası da gelir. Bamyası da güzeldir buranın. Baktığımız zaman yani yaprak ayrı bir şey. E, her şeyin değerlendirdiği bir yer burası. Çalışkan insanların olduğu bir ilçemiz. E, tabii ki Başkanımız Fethi Bey e, gayretleriyle de e, bizlerin de desteğiyle Büyükşehir olarak e, el birliğiyle Çal Belediye'mizle birlikte e, Çalımıza da birçok ihtiyaçlarını gideriyoruz. Sıkıntılarını ortadan kaldırıyoruz. Vatandaşlarımızın taleplerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Çalımızı daha iyiye, daha güzele e, taşıma noktasında gayret sarf ediyoruz. Allah yolumuzu açık etsin. Allah Çalımızın ve denizimizin ve ülkemizin yolunu açık etsin inşallah. Birlik ve beraberlik içinde inşallah daha ileriye, daha güzele Allah'ım kavuştursun.
Kooperatif ürünlerini incelediniz başkanım.
Çok harika gördüm. Orada gerçekten baldan yaprağına, kekikten lavantasına, orada birçok biber ve yani aslında şöyle söyleyeyim, doğal üretilmiş gerçekten organik diyeceğimiz ürünler, bu toprağın ürünleri ve bu toprakta yaşayan insanlar tarafından geleneksel yöntemlerle soframıza gelecek şekilde, mutfağımıza girecek şekilde işlenmiş bir ürün deseni gördük orada. E, tabii ki o hünerli eller Verimli topraklar, güzel topraklar. E, tabii ki hele hele kadın kooperatifi noktasında Çal Belediye'mizin yapmış olduğu girişimler sonucunda e, paketlenmesi de her şeyi de çok mükemmel olmuş. E, tebrik ediyorum. E, inşallah e, bunu herkese e, ulaşmasını temenni ederim. Herkesi bu işten e, tadını almasını ve nasibini almasını isterim. Yani hiç kimse mahrum kalmasın bundan. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Tabii ki ben e, başkanımız e, bize şeref verdi, onur verdi. Öncelikle geldiği için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biz burada bir şey yapıyor isek e, Sayın Başkanımla beraber yaklaşık yedi buçuk yıldır düzenli bir şekilde çalışaraktan hiçbir şekilde e, bir belediye başkanından ziyade biz onu abi gibi görüyoruz. Zaten hep dediğimde başkanından ziyade abi diye hitap ediyorum.
Aynen. Evet, evet.
Ondan da büyük zevk duyuyorum çünkü hakikaten bize bir abilik yapıyor. Ben inşallah Çal'a yapmış olduğu hizmetlerden ve bundan sonra yapacak olduğu hizmetlerden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Diyoruz ki biraz bekleyin, önümüzdeki günlerde daha çok güzelleri hep beraber yapacağız inşallah diyorum.
İnşallah el birliğiyle. Yaptık, yapmaya devam.
Devam edeceğiz.
Tamam.